Bismillahirrahmanirrahim. Nahmeduhu ve nesta'inu. Kıymetli izleyicilerim, Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın e, Kur'an'la olan alakası ve kendisine e, indirilen Kur'an-ı Kerim'i biz ümmetine anlatmak hususunda, okumak hususunda ne gibi görevler var? Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam e, sadece bir elçilik görevini yapıp işte Allah'tan aldığı ayetler buyurun size, Allah sizden şu, şu ayetler nazil oldu deyip ondan sonra o ayetleri okuyup anlamak, onlardan hüküm çıkarmayı ümmete bırakmış mı? Yani Allah-u Teala bunu e, ümmete mi bırakmış yoksa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bu konuda bir görev vermiş mi? E, işte bunu Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetlerinde belirttiği gibi e, Bakara suresi yüz elli birinci ayet-i kerime ve Cuma suresinin ikinci ayet-i kerimeleri üzerinden bu konuyu anlamaya çalışacağız. Ayetler şu şekilde: Kema erselna fikum rasulen minkum yetlu aleykum ayatina ve yuzekkikum ve yuallimukumul kitabe vel hikme. Allah-u Teala ma lem tekunu ta'lemun, ve bundan önce de e, bu konuda bir şey de bilmiyordunuz. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şunu yapıyor. Allah'tan aldığı kitabı ümmetine okuyor. Ayrıyeten onu öğretiyor. Yani içindeki emir ve yasaklardan insanları haberdar ediyor. Onlara hikmeti öğretiyor ve onları tezkiye ediyor. Nefislerini, hayatlarını, yani helal ve haramdan tutun, ahlak ve gayri ahlaki şeylerle ilgili ahlaki şeylerden, ahlaki hususta arındırma, helal ve haramda haramı belirtip ondan uzak, helali belirtip onunla iktifa etmeyi, bütün bunları Kur'an-ı Kerim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendi ümmetine anlatmış. Bunu Cenab-ı Allah buyuruyor. Ve bir de hikmeti, size hikmeti öğretti. Yani hikmet kısaca birçok manası var, tanım var. İnsan genişçe üzerinde durabilir. Fakat zamanı iyi değerlendirme babından hikmet bir şeyi olduğu gibi Allah-u Teala'nın yarattığı bir şeyi olduğu hal üzere onu ona mana vermek, onu anlamlandırmak manasına geliyor. Dolayısıyla İmam Şafii'ye göre hikmet sünnettir. Yani Kur'an-ı Kerim eğer sünnet olmazsa, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın öğretisi olmazsa, anlatması olmazsa biz Kur'an'a gereği gibi, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine gereği gibi mana verip onları Allah'ın istediği şekilde bir manalandırmada hata edebiliriz. Dolayısıyla İmam Şafii'ye göre hikmetin sünnet olduğunu söylüyor. Bu da yanlış değildir. Fakat genel manada hikmet eşyanın hak ettiği yere konulması demektir. İşte Kur'an açısından hikmeti düşündüğümüzde Kur'an hak ettiği bir insana ve hak ettiği usul üzere onun öğretileri doğrultusunda anlaşılabilen bir ilahi kitaptır. Ee, Cuma suresinde ise Allah-u Teala aynen şöyle buyuruyor. Şimdi Bakara suresindeki ayette dikkat ettiyseniz orada zamirler muhataptı. Yani siz, size öğretti, size okudu, size hikmeti ve sizi tezkiye etti. Burada ise onları diyerekten e, muhatap olmayan, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında olmayan insanlardan bahsedercesine e, o Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onların içinden bir peygamber ve o peygamber onlara Allah'ın ayetlerini okudu, onları öğretti. Yani çünkü Kur'an öğretmeni Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dır. Eğer o öğretmezse biz Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetlerini mana çıkaramayız. Mesela o öğretmeden, peygamberin sünneti olmadan ayetler üzerinden şu anda hac farizası yerine getirdiğimiz şekilde haccı yerine getirme imkanımız olmaz. Mesela Kabe'yi solumuza almak şarttır. Ee, önce girer girmez Kabe'yi ziyaret edip Safa, Merve'yi örneğin Ömre'de, e, hacda ise Kabe'yi tavaf edip Arafat'a gidip Müzdelife'ye, Mina'ya, e, tekrar Kabe'yi tavafa, Safa, Merve, tıraş olup ihramdan çıkma ve ihramın giyme şekline varıncaya kadar biz bunları sünnetten öğreniyoruz. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın öğretileriyle ancak Kur'an-ı Kerim Allah'ın istediği şekilde kullar tarafından anlaşılabilir. Tabii ki birçok ayet-i kerime var. Normal her insan manasına bakarken anlayabileceği ayetler var. Fakat bazı ayetler var ki onlardan hüküm çıkarmak, ne manaya geldiğini veya neyi emrettiğini veya o emri nasıl yerine getireceğimize dair bir öğreticiye, bir eğitimciye ihtiyacımız var. İşte onun için Kur'an-ı Kerim Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a öğretimi doğrultusunda, yani bir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bir öğretmen gibi sınıfa girip ellerindeki, her öğrencinin elindeki kitaptan her öğrenci sadece o kitaplara bakıp kaldı ki o beşerin yazdığı kitaplar olmasına rağmen bir öğretmenin de sınıfa girip o öğrencilere işte burada şunu demek istiyor, bizim dersimiz şudur, bu dersin manası, gayesi, hedefi, maksadı budur diyerekten anlatımı nasıl gerekliyse Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam da tıpkı ümmetin öğretmeni gibi e, kitabı hem okuyor, hem kitabı öğretiyor, hem onları tezkiye ediyor, hem de onlara hikmeti öğretiyor. Ve bu Cuma suresindeki ayet, üçüncü ayet-i kerimede de şöyle buyuruyor. وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ. Ve orada olmayanlara da peygamber böyle öğretiyor. Yani o zaman peygamberimizden sonraki gelenlere de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ı okuyor, Kur'an'ı öğretiyor. Kur'an'la onları, kendisinden sonrakileri de tezkiye ediyor ve onlara hikmeti öğretiyor. E şimdi Resulullah'ın sünneti olmadan peygamberin bizim gibi e, sonradan gelen bir kavme bir e, eğitimci, bir öğretici olmasını başka türlü tarif etmek mümkün değil. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu yönü Allah tarafından verilmiş bir görevdir. Demek ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam sadece Allah'tan aldığı ayetleri kullarına iletmekle değil, Allah'tan aldığı ayetleri onlara okuyup, manalarını anlatıp, öğretip, on, onları kötülüklerden arındırıp, onlara hikmeti öğretmekle görevli olan bir nübüvvet makamında olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'i Cenab-ı Allah'ın bizden istediği şekilde anlamayı, anladığımız gibi hayatımızda tatbik etmeyi cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.